Merhaba arkadaşlar, lore videoları çok fazla emek istiyor ve siz de videoya geçmeden önce bir like atarsanız ben de emeklerimin bir nebze olsun karşılığını almış olurum ve daha çok video atarım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Warhammer 40K lore videolarında Tau ırkını işleyeceğiz. Tau'lara göz atacağız. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle Tau'lar nedir bundan bahsedelim. Tau'lar genelde, diyeyim genelde çünkü farklı türleri de bünyelerine katıyorlar. Bu onların bir nevi misyonu gibi bir şey. Bu Tau'lar genelde mavi, insanlara göre bir tık daha uzun, insansı uzaylılar. Bu Tau ırkını sıradan uzaylılardan farklı kılan şey ne? Arkadaşlar Tau ırkını insanlık ilk keşfettiğinde 6000 yıl öncesine dayanıyor. Yani 41. milenyumdan 6000 yıl öncesi işte hesap edin siz. 6000 yıl öncesinde insanlığın engizisyoncuları Tau ırkını keşfettikleri zaman Tau'lar daha ateşli silahları ve makineleri yeni keşfetmiş bir türdü. Ve 6000 sene sonra insanlığın imparatorluğuyla yer yer savaşabilecek kadar hızla geliştiler. Özellikle son 2000 yılda insanlar Tau'ların çok süratli bir şekilde geliştiğini not ediyorlar. Tabi burada insanlık niye yok etmedi gibi sorular herkesin aklına gelebilir. Benim de geliyor. Belki o zamanlar yok etmeye değer görmediler. Belki çok büyük bir tehdit oluşturmadığını düşündüler ki hala da öyle. Tau'lar gerçekten hani insan imparatorluğu için çok büyük bir tehdit değil. Ve ben hani açık söyleyeyim, Tau'lar ve Kaos'a inananlar ve kaos canlıları benim Warhammer evreninde en nefret ettiğim iki türdür. Yani ben gerçekten Tau'ları sevmem. Yani aşağılık, yavşak tabir edilebilecek bir zihniyetleri vardır. Arkadaşlar Tau'lara gelecek olursak Tau'lar nedir? Arkadaşlar Tau'lar kendi gezegenlerinde bir iç savaştan çıkmış ve büyük iyilik adına verdikleri bir ideolojiyi kurmuş bir ırktır. Şimdi bu büyük iyilik ideolojisi nedir diye soracak olursanız bunlar kendi ırklarının ilk önce her gün daha da gelişmesini, daha da iyi bir yaşam sürmesini hedefleyen bir ideolojiyken uzaya açıldıktan sonra kendi korumaları altına aldıkları, yani kendi sömürgeleri yaptıkları, kendi yönetimleri altına aldıkları ırkları da bu ideolojiye dahil ederek onların da daha fazla gelişmesini, güçlenmesini, daha iyi yaşamasını hedefleyen bir ideoloji. Tabii yani bana kalırsa bu sadece sözde. Yani neticede Tau kastlarının, yani üst sınıflarının menfaatlerini güden bir ideoloji. Bu tamamıyla benim görüşüm ama bu başka türleri ve kendi halklarını kandırmak konusunda başarılı bir ideoloji. Yani diyorlar ki biz ne yapıyorsak iyilik için yapıyoruz. Tüm savaşlarımız iyilik için, tek amacımız var. O da tüm zeki canlıları daha iyi şartlar altında birleştirmek ve onlara daha iyi bir yaşam sunmak. Bu Tau'ların genel ideolojisi.
Bu ideolojiye kanan bir insanlık sistemi de var. İnsanlığın en lanetlileri olarak geçiyorlar kilise tarafından. Çünkü yani kaosa kanarsın, hani bir nebze anlarım. Veya esir düşersin, mecbur kalırsın, hani bunu anlarım ama gidip de Tau'ların askeri olmak, Tau'lar adına çalışmak nedir amına koyayım. Yani insanda biraz akıl olur. Şimdi bu Tau'ların belli başlı özellikleri var arkadaşlar. Tanırken bilmemiz gereken özellikler. Tau'lar uzayda seyahat etme konusunda sınırlı bir ırk. Yani insanlık da tabii sınırlı. Burada en sınırsız olanlar Eldariler denilebilir. Webway'i kullanıyorlar. İnsanlık warp atlamalarını kullanıyor. Bu Tau'larda warp sekmesi diyebileceğimiz bir seyahat yöntemi kullanıyorlar. Bu warp sekmesi nedir? Arkadaşlar bunlar warp'a bir şekilde muaflar. Yani warp'ı hissedenleri de var, hissetmeyenleri de var kendi türleri içerisinde. Ama bunlar warp'ın içinde fazla kalmamak için warp'a gir, gir çık, gir çık, gir çık, hani suyun üzerinde seken bir taş gibi gemileriyle warp'a gir çıklar yaparak warp üzerinden seyahat ediyorlar. Ama bu tabii onlara bayağı bir zaman kaybettiriyor. İnsanlık donanmalarından veya işte diğer kaos donanmalarından veya Eldar donanmalarından çok daha yavaş seyahat ediyorlar. Ayrıca Tau'ların vücutları kırılgan arkadaşlar. Yani sıradan bir insan bunları dövüşte fena şekilde hırpalayabilir. Hatta yani öldürebilir belki de çıplak elleriyle. O yüzden Tau'lar genelde aşırı zırh giyiyorlar ve uzun menzilli silahlar kullanıyorlar. Yani bence korkaklıklarından. Uzun menzilli silah kullanıyorlar ve savaşları genelde uzak mesafeden yapmayı tercih ediyorlar. Tabii Tau'ların bazı konularda insanlıktan geri olduğunu söylemiştim ama bazı konularda da insanlıktan ileriler. Bu ileri oldukları konulardan biri de dronlar arkadaşlar. Yani burada sürekli drone kullanarak, insansız savaş araçları kullanarak savaş meydanlarında fark yaratabiliyorlar. Bu dronlar cidden öldürücü canlılara dönüşebiliyorlar. Öldürücü makinelere dönüşebiliyorlar diyeyim. Ve Tau'ların bir de diğer özel bir olayı da tanklarından vesaire ziyade Tau'ların güç zırhları var. Ve bu güç zırhları işte devasa meklerden işte insan boyutundaki bir Iron Man zırhı gibi olanlara kadar çeşitlilik gösterebiliyor ve yakın dövüşte başarısız olmalarını bunlarla kapatabiliyorlar. Tabii Tau'lar büyük iyiliğe inandıkları için tek bir ırktan oluşmuyorlar dedim. Hani genelleri mavi, uzun boylu insanımsılardan oluşsa da, asıl Tau'lar onlar olsa da işte bünyelerinde işgal ettikleri gezegenlerden bazen insanları katıyorlar. İşte bazen diğer yabani canlıları, bazen işte vahşi sırtlanımsı köpeklerden tutun işte zeki kabilemsi canlılara kadar bunları ordularının farklı noktalarında kullanıyorlar. Bu noktalarda işte kimisi istihbaratçı oluyor, kimisi piyade rolü, kimisi teknik rollerde çalışıyor. Onlar da var. O yüzden hani Tau'ları tek bir ırk olarak da düşünmemek lazım aslında ama yönetici kadrosu tamamen Tau'lardan oluşan bir medeniyet. O yüzden yani ben burada genelde Batılı emperyalizmini, İngiliz, Amerikan emperyalizmine benzetiyorum Tau'ların yaptığını. Yani biraz o yüzden hoşuma gitmeyen bir ırk. Tau'lar galaksinin kendilerine ait olan kısmında kendileri hariç herkesle savaşıyorlar. Buna insanlığın imparatoru, kaos güçleri, orklar, Eldariler, karşılarına çıkan herkes dahil. Genelde insanlık bunlarla savaştığı zaman bunları öldürüyor. Diğer ırklar da aynı şekilde. Yani insanlıkla yanlış hatırlamıyorsam bir savaşları vardı. İnsanlık karada kaybediyordu ama daha sonra uzaydaki filolarıyla gezegendeki tüm Tau'ları ve gezegendeki diğer tüm canlıları yok ediyorlardı. Yalnız bu Tau'nun emekleme aşamaları, yani Tau ırkı şu an insanlığın imparatorluk zamanındaki Haçlı seferlerine denk bir dönemini yaşıyor. Yani daha olayın başındalar. İlerleyen zamanlarda hikayenin, lore'un ilerleyen kısımlarında Tau'lar çok daha kritik bir yere gelebilirler. Cidden büyük bir potansiyel vaat eden bir ırk. Ben sevmiyorum Tau'ları ama hani şunu söyleyeyim, teknolojileri hızla gelişen bir ırk. Bir de şey vaat ediyorlar yani. Yönettikleri herkese rahat bir yaşam ve iyilik vaat ettikleri bir ideolojileri var. Tabii bu ne kadar doğrudur bunu bilemeyiz. İnsanlığın bilmediği hiçbir bilgiye sahip değiliz. İnsanlıkla Tau İmparatorluğu'nun içini, yaşantısını bilmediği için biz de bu bilgilere sahip olmayabiliriz. Belki de hani içlerinde gerçekten Tau'ların kölelik düzeni kurduğu bir sistemleri var. Bunu bilemeyiz. Ama bu teknolojik gelişme hızıyla devam ederlerse yani Nekronlardan sonra belki de galaksideki en gelişmiş teknolojiye sahip olacaklar ve ciddi bir tehdit haline gelecekler.